Geldiniz. Malzemelerimiz arkadaşlar, bir paket kuru maya. Bu on bir gram arkadaşlar, BİM'den aldık. Burada tuz var arkadaşlar. Bir tutam tuz, yani yaklaşık bir, e, bir buçuk çay, çay kaşığı arkadaşlar. Şurada bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Arkadaşlar sıvı yağ, e, süt ve su. Arkadaşlar bunlar ılık. Yani bu malzemeler ılık, yani su ve süt ılık olacak. Normal bu da sıvı yağ arkadaşlar. Şu malzemelerden aldığı kadar da un arkadaşlar. Yani un tarifini ben size şu kadar katın demeyeceğim. Çünkü e, hamurumuz bazen sert olabilir. Yani kullandığınız una göre olabilir ya da tam ölçü olmadığı için mesela bir bardak diyoruz ama arkadaşlar bazen bardağı doldururken tam dolduramıyorlar, tutturamıyorlar ölçüsünü. Ama şu, şunu söyleyeceğim. Püf noktası şu arkadaşlar. Hamur yumuşak olacak yani yumuşak. Yumuşak hamur kıvamını da ben size göstereceğim zaten, anlayacaksınız. Burada arkadaşlar süt ve suyun ılık olması lazım ki hamur mayaya tez gelsin, daha rahat gelsin diye e, ham, e, süt ve suyu arkadaşlar ılık kullanıyoruz. Burada öncelikle arkadaşlar suyumuzu döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Suyu döküyoruz. Sütümüzü döküyoruz. Sıvı yağımızı döktük. Arkadaşlar bir paket kuru maya. Evet, mayamızı döktük arkadaşlar. Sonra şekerimizi atıyoruz. Şeker daha rahat maya gelmesini sağlar arkadaşlar. Unutmayın. Arkadaşlar bu karışımı önce elimizle şöyle güzelce karıştıralım. Ondan sonra arkadaşlar tuzumuzu atıyoruz. İsterseniz tuzu unla birlikte dökebilirsiniz. O da olur. Ama tuzu en son dökün arkadaşlar. Mayanın etkisini kırmasın diye. Bu da gördüğünüz gibi karışım oldu. Burada unumuzu kontrollü şekilde döküyoruz arkadaşlar. Yaklaşık beş altı bardak un gidiyor ama kontrol dökmenizde fayda var. Çünkü e, ölçüyü kaçırabilirsiniz. Önce bir yoklaya yoklaya yavaş yavaş unu dökün. Hamur cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hamurum çok yumuşak arkadaşlar. İnanın yani o kadar yumuşak ki sakız gibi arkadaşlar. Kesinlikle hamuru yumuşak olması lazım. Hamur ne kadar cıvık olursa, yumuşak olursa pideniz o kadar iyi olur. Yani bakın, sert bir hamur olursa e, o, o zaman iyi bir sonuç alamazsınız. Kesinlikle hamurun yumuşak olması lazım. Bu hamuru temiz bir örtü yardımıyla arkadaşlar örtüyoruz, kapatıyoruz. Ondan sonra yarım saat sonra görüşürüz diyoruz. İnşallah yarım saat sonra bunu e, şekil verip pide yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Çok güzel bir koku geliyor, maya kokusu arkadaşlar, mayalanmış. Hamur kendine gelmiş gördüğünüz gibi. Bakın. Kendini salıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok yumuşak. Çok pamuksu bir hamur olmuş. Arkadaşlar öncelikle şunu anlatayım size bir de. Şurada kepeğimiz var, görüyorsunuz. Kepeği her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Un satan yerlerde bulabilirsiniz. Bu kepek arkadaşlar ince kepek olması lazım. Bazen kalın kepek verebilirler size. Kepek almayın. İnce kepek alın. Şöyle bir kaba koyun. Ekmeklerde kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz yani e, kepek dış kabı olduğu için buğdayın arkadaşlar çok kıymetli, çok değerli. Pide yaparken kullanabilirsiniz. Şöyle ben daha önce almıştım bir beş kilo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir kaba koydum. İhtiyaç halinde çıkarıp tüketiyoruz bunu. Şu anda şimdi pide, pide yapımında bunu mesela şöyle öncelikle elle bu şekilde kenarlarını çektiriyorsunuz. Çekme pide denilen şey işte bu. Yani pidenin çekmesi bu arkadaşlar. Fırında bu işlemi daha kolay yapıyoruz. Çünkü fırında arkadaşlar tahta olduğu için uzun bir uçtan bir ucu çekmek yeterli. Ama bunu evde yapmak arkadaşlar tepsiye göre uydurduğumuz için arkadaşlar şu yumurtasını sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu tırmıklı pidemiz de şu anda hazır inşallah. Çok ince oldu. Çıtır çıtır olacak arkadaşlar inşallah. Bakın arkadaşlar, şu an bir göstermek istiyorum şöyle yakından hamurun kıvamını. Çok ince, çok şahane oldu. Bilmiyorum kameradan görebiliyor musunuz? Çıtır çıtır bir börek olacak. Ayrıca arkadaşlar bunu yağ kullandığımız için, bunu söyleyeyim size. Yağ kullandığımız için bu yağ bu e, bayatlanmasını, geç bayatlanmasını sağlayacak arkadaşlar. O yüzden evde kullanıyorsanız, yapıyorsanız kendi pidenizi az da olsa yağ kullanın.
Evet arkadaşlar, alt üst iki yüz derece fırında pişirdiğimiz pidemiz oldu. Pidemiz arkadaşlar çok güzel. İnanın kıvamı ben size şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu şekilde. İçini görüyorsunuz. İnce, çok muazzam bir Ramazan pidemiz oldu. Herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. İstemiş olduğunuz başka tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. İyi günler. Sağlıcakla kalın.